İyi ki yaptık şu işi Şükrücüğüm.
Ya karı koca yıllardır ilk defa şöyle baş başa.
Birkaç günde olsa çocuklardan ayrı.
İyi oldu, iyi oldu.
Şu Ö Y S'yi atlatalım da sen de işlerini yoluna koy, yine gidelim.
Gidelim, gidelim. Çocuklar bağlamıyor bizi artık ama yine baş başa.
Mavi yolculuk yapalım.
Olur vallahi. Tutalım Bodrum'dan bir tekne, on gün, on beş gün.
Deniz nasıl olur o mevsimde?
Korkma korkma. Kaptanlar sabaha karşı yola çıkıyorlar sen uykudayken. Deniz çarşaf gibi. Gözünü bir açacaksın, bambaşka bir koydasın.
Aklım oralarda kaldı vallahi.
Benim de. Sen itiraz edersin ama turizmde iyi para var. Büyük şehirler bitti artık. Nazan, Güney'de bir motel açsak.
Senle ben.
Tabii, işletemez miyiz?
Uçtun yine Şükrücüğüm.
Sabri Bey kolay gelsin.
Sağ olun efendim, günaydın.
Ben de yazmaya başladım.
Öyle mi efendim, ne yazıyorsunuz?
Roman roman.
Roman? Pek güzel efendim, ne romanı? Macera, aşk.
Hepsi var. Hayat romanı. Adı ne biliyor musunuz?
Ne efendim?
Cemil derler adıma.
Ha, hayatınızı yazıyorsunuz.
Benim hayatım sizin hayatınız.
Efendim?
Bu kadar renkli çevrem var. Kullanmayacak mıyım?
Kullanın da efendim. Özel hayatımızı karıştırırsanız, bakın şimdiden söyleyeyim, dava konusu olur.
Kim ispat edecek? Sabri değil de Basri derim ben de.
İşte o kadar söylüyorum ben de. Vallahi mahkemelik oluruz.
İyi günler.
Buraya gel bakayım limonatacı. Ekmek bekliyor herkes. Neredesin kaç saattir?
Geldim efendim. Buyurun.
Sallanma sallanma. Biz de bekliyoruz. Sepetsiz kaldık zaten.
Bak kayınvalidem iki gündür ishalden yatıyor. Ateşi de çıktı senin limonatandan.
Niye benim limonatamdan olsun efendim? Rica ederim. Herkes içti, bir şey olmadı da.
Sus! Limonatadan evet. Mikrobik bir şeyse vallahi süründürürüm seni hapishanelerde.
Şükrü Beyler geldi Sevim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Koş yardım et Şükrü Beylere.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şunları asansöre koyalım Cafer.
Baş üstüne.
Bozulmadı inşallah.
Yok efendim, tıkır tıkır çalışıyor maşallah.
İş gezisinden mi?
İş Cemil Bey, iş.
Oh, yüzünüze renk gelmiş. Nasıl efendim orada havalar? Güzeldir tabii.
Harika. Tamam, evimize geldik Şükrücüğüm. Meraklılar korosu kapıda.
Anne, Cafer amca.
Ha Cafer dur biraz dur. Para ver Sedat.
Cafer'cim siparişlerimiz olacak sana.
Baş üstüne.
Yavuz abimiz akşama yemeğe gelecek de al şunu. Tak.
Tak efendim.
Serpil listen hazır mı hayatım?
Liste yok hayatım. Bir kalıp beyaz peynir, bir kangal sucuk, iki büyük rakı.
Rakı? Oo, ne içer Yavuz Bey de ama.
Tak iki şişe. Hadi Cafer'ciğim unutma, mahcup olmayalım kıymetli misafirimize.
Tak efendim, unutur muyum? Rakı, peynir, sucuk.
Yaşa. Peynir yağlı sert. Sucuk kuru kıvamında. Tak hadi bakalım.
Baş üstüne, iyi günler.
İyi günler.
Hı. Sen de gelirken kivi, çilek filan getir. Unutma sakın Sedat.
Tabii hayatım, kivi, avokado unutur muyum?
Şu kadını getirmez inşallah Yavuz Bey.
Getirsin hayatım. Ne var bunda?
Aa, yok vallahi asarım suratımı ha. Yetişkin kızımız var burada bizim.
Yapma bunu sevgilim. Tam ilişkilerimiz düzelmişken. Ne bu kıyafet? Sen okula gitmiyor musun bugün?
Yoklama bile yapmıyorlar bize artık.
Yapmıyorlar değil kızım. Yapmıyorlar. Aa, üniversite talebesi olacak hala R'leri söyleyemiyor bu da.
Rahat bırak kızı Serpil'cim, söyler. Şu sınavı atlatsın, diksiyon acısı tutacak babası ona tek.
Başladın yine taktuklara. Ah Sedat, ah hiç acımıyorsun şu karına. Hafta arası ne diye davet edersin şu adamı? Ne yemek yapacağım ben şimdi?
Hafta arası hafta sonu yok bunun Serpil. Bu bir iş yemeği hayatım. Tak alırız iki kilo pirzola, tak yakarız balkonda mangalı. Oo keyfine bak sen.
Ha.
Halis. Bak babana.
Aa baba çok yakışıklısın.
Aha, yakışıklı. Doğalgaz yetkili servisi o. Diplomasını da alacak bugün.
Türk'ün elinden hiçbir şey kurtulmaz evelallah Ulviye.
Bir Türk dünyaya bedeldir baba.
Bedeldir. Ha bak böyle konuş, canımı al.
Dünyayı titretmiş atalarımız.
Titrettik. Çekti mi kılıcını? Allah Allah!
Vücudum böyle atın üstünde dıgıdık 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 dıgıdık.
Mert dayanır, namert kaçar!
Ay yavaş Davut, ne oluyor? Savaş meydanında mıyız? Allah Allah!
Dıgıdık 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 böyle at üstünde dıgıdık dıgıdık dıgıdık.
Halis! Rahat dur!
Aa.
Coştu çocuk Ulviye. Gördü babasının bileğinin hakkıyla diplomasını aldığını.
Aa.
Coştum vallahi baba. Helal olsun sana.
Sana da helal olsun oğlum. Gel bakayım öpeceğim. Ne demişler? Türk gibi kuvvetli.
Aha.
Kutlamayacak biz bunu baba.
Kutlayalım.
Eh. Bir yere gidelim bu akşam.
Gidelim Ulviye.
Sen de öp annemi öyle yumuşak yumuşak.
Al.
Ne güzel biralarımızı da içeriz.
İçeriz oğlum.
Hı? Çin lokantasına gidelim Davut.
Çin mi? Olmaz. Onlar bizim ezeli düşmanlarımız.
Davutçum, bunlar tarih sayfalarında kalmış şeyler. Biz oraya savaşmaya gitmiyoruz. Güzel börekler, kızarmış tavuk, et, istersen balık, istiridiyeli çorbalar, ondan sonra...
Oh baba kaçar mı bu, gidelim.
Gidelim oğlum.
Tertibi de alırız ne güzel.
Alırız.
Nein efendim, nein, tertip yok. Hangi taşı kaldırsak altından tertip çıkıyor. Ne işi var?
Baba bak ne diyor.
Gelsin hanım. O da kutlayacak amcasının diplomasını. Gel.
Ne olmuşsa olmuş, sana ne?
Ne diyor?
Suna Hanım'a ne olmuş?
Bakma ızgaraya. Limonata hazır.
Baksana şu domuza. Kaynanası ishal olmuş bizden biliyor. Sattırmazmış efendim.
Nasıl sattırmazmış, o ne karışır?
Satacağım canım. Hadi yasaklasın. Öğle paydosunda şurada okulun önünde.
Sus, laf çıkarma sen de.
Senin kızıl da az değil. Sağlığa zararlı falan. O da kışkırttı. Buyurun. İyi günler.
İyi günler koçum. Nasıl gidiyor limonata satışları?
Ah Yavuz Bey iyi de bu domuz.
Yasak mı koydu yine vatandaşa?
Kaynanasının ateşi yükselmiş kör olası, bizden biliyor.
Başlatmasın şimdi kaynasından. Deviririm kapısını. Komşumuz dedik. Vatandaşa cartut yok.
Ha, olacağı varmış.
Sus bakayım sen, büyükler konuşuyor.
Vay yavru, dilini yesin katil amcan senin.
Prensimiz de huylandı abi.
Huylanmaz mı? Canavar birader. At içeriye şimdi koçumu, didik didik etsin komşum iki dakikada.
Canavar canavar maşallah. Ah canım.
Ha birader. Akşam hatırlat. Birkaç sandık limon getirelim koçuma.
Hemen abi, emrin olur tak.
Tak birader. Şöyle seçmece sıkmalık.
Allah razı olsun. Buyurun.